Motosiklet Candır'dan hepinize merhaba dostlar. Bugün gene elimde bir ürün var. Geçen gün aldığım, çok memnun kaldığım bir ürün. Dedim ki yaz sezonu açıldı, insanlar maske şnorkel arıyor. Dedim ben bunu tanıtmalıyım. Abi ürün bu. Şekli şemali bir değişik, bir, bir garip yani. Boynuz gibi bir şey var. Yani bu suratınızdayken insanlar size dönüp bakıyor. Onu göze alın yani, bunu alıyorsanız. Ama anlatacaklarımdan sonra onu zaten göze alacaksınız. Eğer kaliteli bir e, şnorkel maske istiyorsanız abi bunu göze alacaksınız. Şimdi başlayalım. Ben nelerine e, hasta oldum. Birincisi bu yüze tam oturan bir maske. Şuraya çenenizi dayıyorsunuz. Yüzünüzü tamamen kapsıyor ve ağzınızdan ve burnunuzdan nefes alabiliyorsunuz. Yani normal klasik şnorkeller gibi burnunuz e, gözlüğün içerisinde değil, şuradaki boşlukta e, ister ağzınızdan ister burnunuzdan nefes alabiliyorsunuz. Benim en sinir olduğum şey ağzımda kocaman bir şnorkelle böyle onu ısırarak tutmaya çalışmak. Böyle ağzınız yorulur, böyle diliniz damağınız kurur sadece ağzınızda nefes aldığınız için. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Bunda ağzınızda burnunuzda nefes alabiliyorsunuz. Muhteşem bir özellik. İkincisi özel bir camı var. İçinde, içine özel bir e, cila yapmışlar. Bunu satın aldığım arkadaş anlattı bana da. E, kesinlikle buğu yapmıyor. Zaten nefes aldığınız bölge e, farklı bir yerde olduğu için içeriği ısıtmıyor. Aldığınız nefes bu kenarlardan direkt tahliye oluyor. O yüzden kesinlikle buğu yapmıyor. İkinci hasta olduğum mevzu abi şu. Bak. Şu şnorkeli. Bunun içinde bir tane valf var. Bu valf yukarı aşağı oynuyor. Ve siz e, suya dalsanız dahi içeri bir damla dahi su almıyor. Mesela e, denizin dibinde bir şey gördünüz. Dalmak istiyorsunuz dibe. Dibe dalıyorsun abi. E, şu valf kapalı olduğu için içeriye, maskenin içine bir damla dahi su almıyor. Dalıp çıktıktan sonra e, aynen nefes almaya devam edebilirsin. Yani sudan çıkıp bu maskeyi çıkart, içindeki suyu boşalt veya e, herhangi başka bir şey yapmana gerek yok. Ya muhteşem bir özellik ya. Mesela ben çok severim. Hani e, dalarken yerde gördüğüm bir şeye, bir taş olur, bir şey olur. E, ona dalıp yakından bakmaya e, çok severim. O yüzden benim için muhteşem bir özellik oldu bu. E, materyal gerçekten kaliteli. Şu içindeki silikon e, kaliteli, kayışı kaliteli. Hakikaten sizi senelerce götürecek bir e, ürün. Yani diyorsan ki arkadaşım ben bir şnorkel alacağım, senelerce kullanacağım. Aha, senin aradığın ürün bu arkadaşım. Bunu alacaksın, senelerce kullanacaksın. Bonus olarak çok güzel bir özellik var. Yani hasta olduğum bir özelliğe ya. Şimdi ben bunu hanımla beraber aldım. Onu da şöyle göstereyim bak. Hanıma da pembesini aldık.
Böyle. Abi bunu takıyorsun. Hanımınla, sevgilinle gir suya. Ağzın burnun açık olduğu için muhabbet et ya. Suyun içinde muhabbet ediyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Yani çok yakında olduğunuz zaman ne dediğiniz çok rahat bir şekilde anlaşılıyor. Vallahi muhabbet ede de suyun altında takılıyoruz öyle yani saatlerce. Yani ağzında bir şey tutmuyorsun, bir boru tutmuyorsun, dilin damağın kurumuyor. Yani bununla saatlerce suyun altında takıl abi. Şu kayışına geleyim. Kayışını kafası, kafana oturtturuyorsun abi. Bunu kafana taktıktan sonra şu kayışları buradan böyle çekiyorsun. Tık diye oturuyor kafana. Ondan sonra kesinlikle bir damla dahi su almıyor içeriye. Ama neden almıyor? Çok önemli bir konu. Ee, yüzünüze tam oturan maskeyi bulmanız lazım. Bu bendeki small medium. Sonradan pişman oldum. Keşke dedim hani e, bir medium large'ını deneseydim. Orada bana oluyor gibi geldi ama su da birazcık çenemi ağrıttı. Şurası biraz sıktı. Siz alırsanız mutlaka deneyin. Yüzünüze deneyerek alın. İnternetten alırsanız eğer, e, bu arada ben bunu Decathlon'dan aldım. Onu da videonun altına koyacağım linkini. Ürünü incelemek isterseniz. Büyük alırsanız şu çenenizde altında boşluk oluyor. Oradan su alma ihtimali var. O yüzden e, deneyerek almanız çok önemli. İnternette bunun e, şeması var. İşte burnunuzdan ağzınıza olan, çenenize olan mesafeyi ölçerek de alabilirsiniz. Ama tabii hani ne kadar sağlıklı olur onu bilmiyorum. Deneyerek almak en sağlıklısı. Fiyatından bahsedeyim. E, şu anda Decathlon'da yüz yirmi dokuz liraya aldım ben bunu. Bunu daha uygununu veya daha pahalısını görebilirsiniz internette. Yani bunun markası neymiş? Tribord diye bir marka. Yani farklı, aynı şekil ama marka farklı şekilde bulabilirsiniz. Veya AliExpress'e baktım ben. Ee, orada da bir kırk küsür dolar civarında en uygunu. Biraz daha uygun fiyat ama biliyorsunuz AliExpress'ten aldığınız ürün kırk beş günde e, sizin elinize geliyor. Yani oradan sipariş verseydim yaz bitecekti. O yüzden bir anlamı olmayacak. Ama e, benim acelem yok. Yani benim şnorkelim var ama hani memnun değilim, değiştireceğim derseniz AliExpress'ten daha uygun fiyatlı bulabilirsiniz. Seneye kullanırsınız artık. Onun dışında başka bir şey herhalde kalmadı. Şiddetle tavsiye ediyorum. Gayet güzel bir ürün. Ben çok memnun kaldım. Bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlarıma bakıyorum. Sosyal medyada takip ettiğim insanlara bakıyorum. Herkes yiyor, içiyor. Arkadaş Ramazan'da adam buzlu karpuz paylaşıyor. Yani.